Bir çorba yaptım. Gerisini evdekilerle idare ederiz. Yarın yemek yaparız. Taze taze. Kocan seni istemiyormuş ha? Sus bakayım. Zırlayarak onu geri getiremezsin. Nedir zoru derdi bir anlat bana bakayım.
Kızı seveyim mi? Yok. Hadi sevmeyin. Mantık evliliği mi yapacaksın? O da değil. Odalar şeyler ayrı. Karı bildiğini okuyacak, sen bildiğini okuyacaksın. Açılmış kabak çiçeği gibi. Ondan isti. Burada kalacak. Kullanacak seni, adı evli kadın olacak. Oh! Nerede öyle bolluk?
Ben o kızla evleneceğim baba. Evlenip İstanbul'a yerleşeceğim.
Allah Allah! Lan oğlum ne yapacaksın o kızı? Turşusunu mu kuracaksın? İlla karı alacaksan işe yarayanını alsana. Niye dul karıyı alıyorsun anlamayayım ki. Nedir bu ısrar anlamayayım ki yani. Ne, sana ne yani?
Hayat dolu o kız baba. Yazık değil mi o tıkılsın o Bilal'in evine? Derdimi unutturuyor bana. Yüzü yeni gülmeye başladı. Şu eve taze bir nefes geldi. Bak eve yine kapkara. Sen bana bağırıyorsun, ben sana. Sonra da susup saatin tiktaklarını dinleyeceğiz. Ya günlerdir abuk subuk saatlerce konuşuyorum ben onunla. Arkadaşım o benim.
Püh! Sen vurulmuşsun o kıza. Salak oğlum benim.
Ya ne alakası var ya?
Ne alakası var ya? Hem de en fenasından vurulmuşsun. Bak bir karıyla saatlerce konuşursan kurtuluşun yok demektir. Sen kime çektin ben anlamayayım yani. Bu kadar karı geçti elimden. Bir tanesiyle 5 dakika oturup konuşmadım. Konuşmam. Bak Recep Efendi. Karı kısmısıyla konuşulmaz.
Ağam fena bir zamanda mı geldim?
Yok canım. Gel gel. Ya bu Recep deli edecek beni ha. Sen gel bakayım. Gel buyur. Ya Meryem'i geldi aldı az. Bu da hadise çıkarıyor.
Gitti mi Meryem?
He. Ya bak. Kız hala Ali'yi unutamamış. Bunu neden istiyor? Rahatça gelsin tozsun başında bir nikah olsun. Ya bir geldi çarşıya çıkmışlar. Örtüyü filan atmış ha. Maymun edecek bizi. Def çalacak bütün Antep arkamızdan. Bu salak da neyse ya neyse. Dur. Ben mi? Yemek yedin mi Ezo? Ben açım ha, yemeği neyi unuttuk yani.
Yani vallahi ben de unuttum.
Heh, güzel.
Sabahtan beri başımıza gelmedik şey kalmadı.
Hoş geldin Ezo. Buyur ağam.
Hemen yemek. Avluya hazırla ha. Haydi. Şş, ne geldi başınıza, ne oldu da?
Sırasında esiyor üfürüyor. Unutacağım Ezo'yu, bana yardım edeceksin. Bebelerimize mutlu bir yuva verelim. Bırakma beni, sabırlı ol diye. Gene durup durup peşine takılayım. Verdiği sözleri unutayım. İşte sonunda işi kafama tabanca dayamaya kadar vardırdı. Çektiler köye götürdüler. Bana da seni yolladılar. Yalnız koymadı bak kadın desinler diye.
Benim 10 yıllık kocamı böyle bir süprüntü çekti aldı koynumdan. Bebemi düşürdüm üzüntüden. 10 yıl sonra tedavi, tedavi. Zar zor bir hamile kaldıydım. Uçuydım sevinçten. O da öyle hesapta ha. Yere göğe koyamıyordu beni. İşte gitti bebe. Onu bir garının koynunda görünce gitti. Bastım ben onu.